Şu anda insan yapımı uzay araçları Güneş sistemimiz içerisinde ve hatta dışında bilinmeyenleri araştırmak için görev yapıyor, fotoğraf çekiyor, toprak analizi ediyor. Bu araştırmalarla elde edilen devasa veri yığını ise temelde uzay çalışmalarının ilk günlerinden bu yana değişmeyen bir şekilde radyo antenleriyle iletiliyor. Kullanılan cihazların sahip olduğu teknoloji artsa da iletilebilen veri hızları eski, telefonla bağlanılan internetten daha yavaş kalabiliyor. Bu ise bir sondanın alabileceği ve iletebileceği veri ve bilgi miktarını önemli oranda sınırlıyor. Ancak artık NASA'nın bu problem için bir çözümü olabilir. Bir süredir üzerinde çalışılan ve son dönemde uzaya gönderdiği bazı araçlara eklediği lazerli iletişim sistemleri sayesinde artık uzaya çok daha geniş bir kapasiteyle bakabileceğiz. Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda uzay araçlarının ve Uluslararası Uzay İstasyonu'nun yüksek kapasiteli veri iletim ihtiyacını karşılamak için geliştirilen lazer iletişim sistemlerinden ve uzay çalışmalarına sağlayacağı katkılardan bahsedeceğiz. Derin uzaya ya da Mars'a gönderilen bir araştırma aracının elde ettiği verileri dünyaya iletmesi için kullanılan antenler genelde radyo frekanslarını kullanır. Bu frekansta yapılan iletiler ışık hızında gönderilebilseler de taşıyabildikleri veri miktarı kısıtlıdır. Buna bir de uzay araçlarının uzaya gönderilirken yaşadıkları ağırlık ve hacim sınırları nedeniyle düşük güçte ve boyutta antenler kullanmak zorunda kalmaları da eklenince veri iletim kapasiteleri bir kat daha azalır. Bu problemlere bir nebze de olsa çözüm olması için NASA dünyanın farklı yerlerine kurulu devasa antenlerden oluşan derin uzay ağını kurmak zorunda kaldı. yetmiş metreyi geçen büyüklükteki antenlerden oluşan bu şebeke, Apollo seferlerinden günümüze kadar sayısız görevde iletilen sinyallere erişip araçlar ile iletişimin kopmamasını sağladı. Derin uzay ağı, günümüzde ayın ötesinde görev yapan tüm NASA uzay araçlarının takibini yapar. Komutlar gönderir ve veri alır. Ayrıca Avrupa Uzay Ajansı E S A, Japon Uzay Ajansı JAXA ve Hindistan Uzay Ajansı ISRO gibi diğer uluslararası uzay ajanslarına da destek olur. Ancak bu sistem çalışsa ve NASA başta olmak üzere pek çok uzay ajansının yürüttüğü görevlerde ihtiyaç duyulan bağlantıyı sağlasa da artık günümüzdeki görev sayısı ve bu görevlerde ihtiyaç duyulan veri iletim kapasitesine yetişemiyor. Özellikle derin uzay görevlerinde sahip olunan devasa antenlere rağmen veri alıp iletilme kapasitesi son derece kısıtlı. Örnek vermek gerekirse New Horizons'ın sadece Plüto'ya yakın uçuşundan topladığı tüm verileri göndermesi iki yıl aldı. Bu tür problemleri çözmek ve gelecekte daha da artacak olan veri iletim kapasitesini arttırmak için NASA, lazer iletişim röle sistemini ya da kısaca L R C D sistemini devreye almaya çalışıyor. Uzay keşfinin başlangıcından beri NASA astronotlar ve uzay araçlarıyla iletişim kurmak için radyo frekans sistemlerini kullanıyordu.
Ancak bu yeni sistemde optik iletişim yani lazer sistemleri kullanılacak. yedi Aralık iki bin yirmi birde fırlatılan lazer aktarım uydusu, radyo dalgaları yerine kızılötesi lazer iletişimini kullanarak uzayda veri iletiminin yeni, daha iyi, daha hızlı ve daha gelişmiş bir yolunun ilk adımlarını attı. Kızılötesi frekansta çalışan lazerler, radyo dalgalarına kıyasla daha yüksek frekanslara sahiptir ve bu da her iletimde daha fazla verinin iletilebilmesi anlamına gelir. Gönderilen bu uydu yer sabit yörüngeden saniyede bir nokta iki gigabit hızında veri gönderebilir. Bu NASA'nın neredeyse A D S L'den yüksek hızlı fiber internete yükselmesi gibi bir değişim yaratabilecek. Artan veri transfer hızlarının faydalarının yanı sıra lazer iletişimi aynı zamanda görevlilerin dünyadaki antenlere doğrudan görüş hattına sahip olmadan veri iletmesine de imkan sağlayacak. Çünkü yer sabit yörüngede görev yapmakta olan röle, karasal istasyonlardan daha fazla bir kapsama alanına sahip olacak. Lazer röle sistemi, yer sabit yörüngede lazer iletişim sistemine sahip eski ve yeni uzay araçları ile iletişime kalarak test edilecek. Bu sistem kullanılarak radyo frekans sistemlerine kıyasla bant genişliği on ila yüz kat arttırılabilecek. Bu sistemin yaygınlaşmaya başlamasıyla ayrıca radyo cihazlarından daha küçük boyutta ve hafif olan optik iletişim cihazları uzay araçlarında kullanılabilecek. Bu sayede optik iletişim sistemi kullanan bir uzay aracı bilimsel cihazlar için daha fazla alana veya daha fazla taşıma kapasitesine sahip olacak. Ek olaraksa lazerli iletişim sistemleri daha az enerjiye ihtiyaç duyduğu için uzay araçlarının güç tüketiminde de tasarruf sağlanmasına yardımcı olabilecek. Pek çok avantajı olan lazer iletişim sisteminin tabii ki kötü yanları da bulunuyor. Mesela lazer ışınları bulut örtüsüne denk geldiğinde kolayca içlerine nüfuz edemiyorlar. Bu nedenle NASA dünyadaki hava durumu nedeniyle kesintileri önlemek için esnek bir sistem kurmaya çalışıyor. Röle uydu elde ettiği verileri meteorolojik olarak yıl içerisinde minimum bulut örtüsüne sahip olan Amerika'nın Kaliforniya ve Hawaii eyaletlerinde kurulacak veri merkezlerine iletecek. Peki lazer iletim sistemi testleri geçerse gelecekte ne için kullanılacak? Öncelikli olarak Uluslararası Uzay İstasyonu'nun dünya ile iletişim kapasitesinin arttırılmasında yardımcı olacak. Yer sabit yörüngede bulunan lazer rölesiyle kesintisiz ve yüksek kapasiteli veri iletimi sağlanabilecek. Test rölesi başarılı olursa ayrıca Ay'a gidecek olan Artemis seferlerinde de kullanılabilecek. Bu sayede seyahat sırasında çekilecek olan yüksek çözünürlüklü videolar ve test verileri kısıtlama yaşanmadan dünyaya iletilebilecek. Buna ek olaraksa iki bin yirmi altı yılında Psyche asteroidine gönderilecek olan araştırma uydusunun iletişimi de yine lazer sistemiyle yapılacak. Bant genişliğindeki artış, bilimsel veri toplama ve iletiminde geçmişte yaşanılan önemli bir engeli düzeltecek. Yakın gelecekte ise kurulacak bir şebekeyle gezegenlerden ve asteroidlerden çok yüksek çözünürlüklü video iletimine olanak sağlayacak bir yapının kurulması bekleniyor. Lazer ile uzayda veri iletimi, alçak dünya yörüngesinde Starlink uyduları gibi sistemlerde bir süredir aktif olarak kullanılıyor.
NASA tarafından test edilen lazer röle sisteminin testlerden geçip derin uzay ağının yerini almaya başlamasıyla uzayın derinliklerinde başka gezegen ve asteroidlerde görev yapan uzay araçlarından çok daha fazla bilimsel veriyi ve çok daha detaylı görüntüleri rahatlıkla alabileceğiz. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.